Arkadaşlar, size ikinci arabamızı tanıtmayı unutmuşumdur. 6. alt vites 230 başlıyor. Bu da TV'miz. Radyoda olduğu için üzgünüm. Böyle temiz bir arabadır. Öbür arabamız gelecektir. Anahtarı bu. Size öte arabamızı sonra göstereyim. Dışından da göstereyim. Bekleyin. Işığı olmadığı için özür dilerim. Böyle bir King yazıyor. Şurada görmeyebilirsiniz. King, evet. Fiat Egea 50 veya 055. İyi bir arabadır. Orijinal. Tekerler sıfır jant. Kamerası da buradadır. Böyle zengin olduğumuza bakmayın. Üçüncü arabamız da vardır ama. Böyle içine iyi bir araba. Bizim New Holland'ı göstermiştim size. Bak. Size iyi bir müzik açayım.
Kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerimde saklı. Ne giden var ne beklenen.
Kapatayım. Ezan okunuyordur. O zaman görüşürüz öbür. Öbür videomda 3. partta yeni arabamız Skoda Octavia'ya göstereceğim. 0 Skoda Octavia. Onu göstereceğimdir. Görüşürüz.